Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere Scary Teacher 3'te oynuyoruz.
Evet. Arkadaşlar bir ara oynamış, uzun zamandır giremiyoruz bu arada. Maalesef ama bu sefer geçemediğimiz bölümü geçmeye karar verdik.
Geçmiştik de dayımla. O kötü olmuştu video. O yüzden size yayınlamak istemedik.
Evet, şimdi tekrardan o bölümü geçeceğiz. Sonra başka bir bölümde devam edeceğiz.
Bak. Yani bunu da yapacağız. Ondan sonra sizinle başka bir oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bu arada izlenmeler gayet güzel, olumlu yorumlar alıyoruz.
Sizlere teşekkür ederim. Kanalım 13 abone oldu.
Evet, aboneler yükseliyor. Gayet güzel.
Bunlar hep yalan biliyor musun?
Evet arkadaşlar, bakalım şimdi bölüme bakacağız. Şimdi Alparslan bu bölümü çözdü diye biliyorum. Çözdüğü için hemen bir hızlı bir şekilde dinamiti al şuradan.
İlk bir yukarı çıkalım. Bunlar ne diyor?
Ahırdan. Şuradan dinamiti al.
Ha, doğru şey var.
Evet, onu al.
Dinamit diye yazıyor.
Şey ne o?
Hava fişek.
Hava fişeği al.
Yok bomba. Bomba mı demek?
Neyse işte.
İşte.
Ben yok bence şey havai fişek o.
Ben dedim.
Evet havai fişek.
Ama ne bilmiyorum neyse. Tartışmayalım bunu.
Bence de.
Ben buraya çıkabiliyor muyum? Bak. Taktik yapıyorum bak. Mrs. Benim bekliyorum bak. Görüyorsun değil mi?
Tamam. Pastası salonda ona göre.
Evet biliyorum.
Biliyorsun değil mi? Niye buradan geliyorsun? Salondan gir bence.
Ama şimdi bekliyoruz Mrs.
Direkt kızım. Evet.
Yukarı çıkmasını bekliyoruz.
Tamam.
Yoksa şey olur. Bizi yakalar.
Hemen gelir diyorsun ha?
He, yakalar bizi.
Tamam.
Kötü olur. Hadi.
Arkadaşlar bu arada böyle zaman zaman videoları çekmeye devam ediyoruz.
Bahçe çıktı. Bahçe çıktı bahçe.
Çekmemizi istediğiniz oyunlar varsa bunları da söyleyin.
Ama
Vakit buldukça çekeceğiz. İnşallah vaktimiz daha çok olur.
işte
Normalde her hafta çekmeyi düşünüyoruz ama bir türlü fırsat bulamıyoruz. Benim işler ve Alparslan'ın okulu var maalesef.
ödevim.
Bunlar ödevi var. Bunlar daha önemli bizim için. Vakit buldukça atıyoruz.
Patlamayacağım kardeşim.
Alparslan salona girmen lazım. Oradaydı pasta.
Hayır geliyor. Girmemiş işte. Kendi yüzüme kapıyı kapattım.
<laughs> Evet.
Oğlum geliyor geliyor.
Sen dışarıda değil mi o?
Geliyor ama. Nereden geliyor?
Ya mutfaktan gelirse?
O zaman yandım işte ben. Kaç bence.
<laughs> Bence artık gir, içeri gir, yap şu pastayı, çık dışarı.
Nerede o?
Aç kapıyı. Haydi oğlum.
Girmiyor. Girmiyor.
Tamam git pasta.
Geliyor geliyor geliyor.
Oğlum daha gelmiyor, yürü hadi.
Geliyor bak. Al bak pastayı.
Tamam.
Al. Hayır o değil. Hayır.
Evet.
Koy.
Kaç. Arkadaşlar. Bu bölümde de olay buymuş. Çabuk çık oradan. Şurada game room var. Karşında karşında.
Hayır. Hayır.
Karşında yakalanacaksın. Çabuk şöyle gir. Çabuk. Geliyor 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 geliyor. Kaç oradan.
Ne diyor?
Neyse tamam. Yırttık.
Tamam tamam kurtulduk kurtulduk.
Yırttık. <laughs> Yırttık arkadaşlar. İyi bizi görmedi ha.
Kör bir süslü evet.
<laughs>
<laughs> Kör olmuş bir süslü. Bir süslü. Bence sen bir gözlük tak ya.
Bence de. <laughs> Gözüne gözlük.
<laughs> Zaten yaşlısın. Bak.
Evet.
Bak. Do you happy birthday?
Bom patlayacak mı?
Bak.
Bakalım nasıl olacak. <laughs> Beyaza döndü.
Dın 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 dın.
Harika. Arkadaşlar bu bölümde bu sayede bitirdik.
Hayır. Tamam.
Arkadaşlara bu bölümde işte nasıl bitireceğimizi sizlere gösterdik.
Ama görüşürüz demiyoruz.
Diyoruz. Bu bölümü kapatıyoruz ve ardından bir bölüm daha yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır. Tamam.
Tamam mı?
Arkadaşlar sizin için bu sefer mükemmel bir şey hazırlayacağız.
Evet.
Sizin çok sevdiğiniz bir şey.
Aynen öyle. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye.